Bir yüzünün alanı üç yüz santimetre kare olan sarı renkli bir kağıdın ön yüzüne dört eş dikdörtgen aşağıdaki gibi çizilerek mavi renge boyanmıştır. Kağıdın ön yüzündeki boyanmayan dikdörtgenlerden birinin alanı altmış santimetre kare olduğuna göre mavi dikdörtgenlerden birinin kısa kenar uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi bu büyük kare arkadaşlar aslında dört küçük kareye ayrılıyor. Şu şekilde bakın burada bir doğru parçası var. Alırsak bir de yukarıdan bir çizgi geçiyor. Bakın şöyle çizdiğimizde burası dört bölgeye ayrılıyor ve toplam alan üç yüz santimetre kare ise üç yüzü dörde böldüğümüzde bu karelerden birinin alanını yetmiş beş santimetre kare olarak buluruz. Şimdi bir kenar uzunluğunu bulmak için yetmiş beşin karekökünü alırız. yetmiş beş yirmi beş çarpı üç olduğundan yirmi beş dışarı kaçar. beş kök üç olarak yazılır. Yani bakın şu uzunluk arkadaşlar beş kök üç olarak bulunur. Buradaki e, şu karesel bölgenin bir kenar uzunluğu. Bu aynı zamanda mavi dikdörtgenin de bir kenar uzunluğu. Bize bu mavi dikdörtgenin kısa kenarı soruluyor. Onu bulmak için alanından faydalanacağız. Şöyle, şimdi bu karenin alanı yetmiş beş santimetre kareydi ya. E, sarı bölgenin alanını altmış vermiş. E, yetmiş beş ise geriye on beş kalır. Bu da mavi dikdörtgenin alanının on beş olduğunu gösterir. Şimdi artık e, mavi dikdörtgenin elimizde alanı var. Bir kenar uzunluğu var. Sadece diğer kısa kenar uzunluğunu bulmak kalıyor. Burada iki seçeneğimiz var. Şöyle yapabilirsiniz. Ya e, alanı on beşi bir kenar uzunluğuna yani beş kök üçe böleceksiniz. E, ikincisini sonra yapalım. Şimdi bu bölmeyi nasıl yapacağız? E, bütün sayıları kök içine alırsak kolayca bölebiliriz. Şimdi öncelikle on beş kökün içerisine on beşin karesi olarak yani iki yüz yirmi beş olarak girer. beş kök üçteki beş kökün içerisine yirmi beş olarak girer. Zaten eski hali bunun yetmiş beşti. Kök yetmiş beşe dönüşür tekrar. iki yüz yirmi beşi yetmiş beşi artık her ikisi de köklü olduğu için şimdi bölebiliriz. iki yüz yirmi beşin içerisinde yetmiş beş üç kere olduğu için buranın sonucu kök üç olarak çıkar arkadaşlar. Yani mavinin kısa kenar uzunluğu neymiş? Kök üçmüş. O yüzden cevabımız A oldu. Bir de şöyle düşünebilirsiniz. Silelim bu kök üçü. Şimdi mavinin alanı dikkat ederseniz on beş santimetre kare. on beş nedir? Bir doğal sayıdır. Yani köklü bir ifade değil. O zaman biz iki kenara çarptığımızda bir doğal sayı elde ediyorsak çarptığımız sayıların kökleri aynı demektir. beş kök üçte kök üç ifadesi bulunduğuna göre diğer kenarda da kök üç ifadesinin bulunması lazım. Ama sadece şuna karar vereceğiz. Kaç kök üç olacak? Yani bir kök üç mü? iki kök üç mü? üç kök üç mü? Bir kök üçü yazdıktan sonra bu haliyle bir çarpalım bakalım kaç çıkacak. Şimdi beş kök üç bir uzun kenar uzunluğumuz. Kısa kenara bir kök üçü yazdık ama başka bir kök üç olup olmadığını bilmiyoruz. Kök üç ile kök üçü çarptığınızda üçe dönüşür. beşi de alıp çarptığınızda burası zaten on beş yapıyor arkadaşlar. Dolayısıyla diğer kenardaki kök üçün herhangi bir katsayı değerinin olmasına gerek yok. Doğrudan kök üçü denediğimizde on beş yaptı.